Solucan yakın al. Evet, solucanı buldu karın içinden. Bugünkü yemeğinin, evet, ağzından çıkıyor solucan.
Sıkı solucan.
Dışarı çıkıyor, bırakma.
Ulan yuttu ya solucanı.
Ağzından çıkıyor. Geri şey yapıyor solucan. Solucan gitmiyor, gitmek istemiyor. <laughs> Ağzından geri çıkıyor solucan.
Yutamadı mı? <laughs>
Evet, şu an ağzında hala öne atıyor kendini.
Büyük geldi.
Ha, şu anda gitti galiba. Şu an midede.
Maşallah şu kuşun güzelliğine bak.
Ha, işin garip kaçmıyordu ha.
Allah Allah. Ne kuşu bu?
Bu güzel bir kuş. Bak hemen yedi. Hemen mide şey yapıyor. Ayaklar çöp gibi resmen ha.
Tuhaf bir şey ya.
Bildiğin kürdan inceldiği kadar.
Vallahi çok da yakışıklı bir kuş. Uçtu gitti.
Ya.
Uçtu gitti.
Paşa gördün mü ne yaptı? Bak, bak işte.
Evet.
Şeyi buldu oradan. Ya. Efendim.
Neyse videoya devam edelim bari.
Evet bakayım. Karabaş çek. Karabaş gel.
Karabaş gel yavrum gel.
Gel gel gel.
Gel. Gel oğlum gel. Gel kızım. Gel.
Gel.
İşte Yiğido. Yiğido nasıl?
Alttan.
Yiğido nasıl?
Gel gel.
Maşallah.
Gel. Gel. Gel.
Kafayı hemen hemen çeviriyor hemen. Hemen çeviriyor kafayı.
Gel gel. Gel. Karabaş. Karabaş tut. Gel.
Maşallah. Hayvan dün ne güzeldi. Dışarı çıktı. Kendine geldi be. Tavuklar nerede? İçeri mi girdi tavuklar? Oğlum siz nasıl tavuksuz lan?
Minnetleri yok onların.
Ha?
Gel.
Soğuk diye.
Gel gel gel.
Cü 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 cü.
Daha yeni yumurtlamaya başladılar hocam.
Yumurtlamaya? Yumurta yaptılar mı?
Bir tane yapmışlar bu sabah.
Oo, hadi gözün aydın olsun. İlk yumurta.
Ya.
Aa. Hayırlı olsun. Nerede?
Yumurta yapmış ha. Bir tane.
Hayırlı olsun.
Sağ olasın.
İlk yumurtası.
Ya.
Ya.
Bak.
Ha, bileydik kahvaltı yedik.
Aha.
<laughs>
<laughs>
Kafana düştü. Vallahi adam öldürür ha kütleyle düşerse.
Paşa. <laughs> O iyiydi işte.
Vallahi. Karabaş nereye gidiyor yavru?
Vallahi paşa o iyiydi ama yakalayamadık onu.
Bayağı kar var ya baksana. Şimdi sallamayın dökülecek mi? Vur bakayım bir.
Tamam paşa. He?
Vur bakayım bir çatıya. Bir vur vur.
Yok gelmedi var.
İki tane vur vur gelir.
Fazlası gel yetişmez.
Bir videoda gözüksün bakayım.
Ha, yok gelmiyor.
Yok taşa gelmez. Şimdi şuraya gel şunu.
Evet. Kandıra'dayız. Delilik yaptık. Bu karda kışta buraya geldik. Ama güzel oldu. Tavuklarına yer açıyor şu an vatandaş. Tavukları topraktan bir şeyler yesin diye. Ne kadar toprak o kadar az yem. Değil mi? Yemin kilosu 7 lira olmuş.
Aynen öyle.